Sırtlan, didiklediği ceylan leşini bırakıp sarı parlak gözleriyle ürkek ürkek etrafına baktı. İleride, tropikal ormanın içinde yürüyen bir ordunun boğuk ve düzenli adımlarını andıran bir ses yükseliyordu. Bir kartal kanatlarını çırparak en tepelerdeki dallardan birine kondu. Diğer iki iri kuş göğe doğru yükselip bağırdılar. İşte Tombako. Ormanın bütün hayvanları birbirlerine fısıldamaya başladı. Tombako geliyor. Tombako geliyor. Yer sarsılıyordu. Hortumlardan çıkan homurtular ağaçları titretiyordu. Dallar bir hükümdara yol verir gibi açıldı ve güneş bir an karardı. İri, karanlık bir kütle bütün sahayı doldurdu. Bu Tombako idi. Ormanın dev cüsseli fili. Başına konan böcekleri kovmak için kulaklarını sallıyor. Hortumuyla önündeki otları kopararak ağır ağır ilerliyordu. Bir avcının kurşunuyla topal kalmış arka bacağını hafifçe sürüklüyordu. Ceylan leşinin önüne gelince kokladı, sonra başını gururla kaldırarak "Böyle pislikler bana değil sırtlanlara layık" der gibi dikkatle üstünden atlayıp geçti. Ağacın tepesindeki kartal alaycı bir ses çıkardı. Tombako'nun derisi öfkeyle dalgalandı. Ağacı kökünden söküp attı. Fakat kuş havalanıp uzaklaştı, yine kahkahasını salıverdi. Hortumlarını sallaya sallaya bir fil sürüsü şeflerinin peşinden yürüyordu. İri yapılı erkek filler iki karış uzunluğundaki dişlerini gösteriyordu. Dişiler sendeleyerek yürümeye alışmaya çalışan yavrularını koruyordu. Hepsinin sakin, güven dolu bir hali vardı. Çünkü liderlerinin bilgeliğine, maharetine, cesaretine güveniyorlardı. Ezilen çalıların patırtısı ve kırılan dalların gürültüsü arasında alay geçti. Güneş yeniden ceylan leşini aydınlattı. Ortalık sakinleşti. Fakat hayvanlar saklandıkları yerlerden çıkmadılar. Çünkü başka bir düşmanın daha yaklaştığını hissediyorlardı. İnsan. Biraz sonra o da göründü. Genç, uzun boylu, avcı kılığında bir delikanlıydı. Sağ eliyle tüfeğini sıkıca tutuyordu. Ne gökyüzüne bakıyordu, ne etrafındaki manzaraya. Gözleri yere eğik fil izlerini takip ediyordu. Arkasında silahını taşıyan esmer bir yerli, sıska bacaklarının üzerinde onu takip ediyordu. Henüz yeni terk edildiği anlaşılan ceylan leşini görünce ağır ağır konuştu. Tehlikeli bir iz peşindeyiz. Delikanlı hayretle ona baktı. Kahkaha attı. Fil avı hiçbir zaman tehlikesiz değildir Abdül. Sürü bizim geldiğimizi fark etmedi. İçlerinden seçtiğimizi rahat rahat vurabiliriz. Yerli inatla fikrini savundu. Hayır, bu iz tehlikelidir. Avrupalı sinirlendi, korkuyor musun? Asla, korku nedir bilmem. Ama hiçbir insanın öldüremediği bu fili biz vuramayız. Ne diyorsun sen kuzum? Buradan geçen Tombako'dur. 100 senedir hiçbir avcının baş edemediği fil.
Arkalarından gelen birkaç yerli genç bu ismi işitince korkuyla kekelemişti. Tombako, Tombako. Abdül devam etti. Kaç avcı onu vurmak için peşine düştü. İçlerinden sağa dönen çok azdır. Ormanın en yaman filidir bu. Ruhunda şeytan var, kafasında bir zenci kabile liderin zekası. Birkaç kurşun değmişse de hiçbirisi onu öldüremedi. Tombako şimdiye kadar 7 beyaz avcıyı ayaklarının altında ezdi. Dikkat et de 8. sen olma. Delikanlının yüzünde bir neşe dalgalandı. Daha iyi ya. Ben işte böyle bir avın peşine düşerim. Cehenneme kadar bile gitsem onu takip edeceğim. Yerli adam onu durdurmak istediyse de başaramadı. Avrupalı, siz korkaksınız, ben yalnız da giderim, diyerek gururla ilerledi. Hakaret karşısında irkilen Abdül, diğer Araplarla beraber delikanlının peşine takıldı. Madem ki silahlarını taşımamız için bizi tuttun, nereye gidersen gidelim. Cesur avcı, yarım saat sonra fil sürüsüne yetişti. Ormanın ortasında küçük bir açıklıkta durmuş, karınlarını doyuruyorlardı. Yavrular annelerinin etrafında oynaşıp koşuyorlardı. Birkaç adım ötesinde toplanmış 30 kadar koca hayvanı görünce delikanlı hayranlıkla, "Ne güzel manzara," dedi. Artık medeniyeti unutmuş, kendisini en eski çağlarda yaşayan bir insan gibi hissediyordu. Ve birden içinde ölüme yaklaşan insanların çoğunda uyanan o güçlü yaşama arzusu, hayata bağlılık duygusu kabarıp taştı. Bir an durdu, diz çöktü. Sanki dua etti. Sonra silahını doğrultup nişan aldı. Mesafeyi iyi hesaplamıştı. Aralarında en fazla 200 metre vardı. Abdül yine mırıldandı. Dikkat! Tecrübeli kılavuz gözleriyle Tombako'yu arıyordu. Neyse ki dev cüsseli fil sürüsünden biraz ayrı duruyordu. Onlara karışmayışında bile bir asalet vardı. Bir patlama, ortalığa duman ve barut kokusu yayıldı. Avcı ateş etmişti. Kurşunu yiyen genç fil sendeledi. Dizlerinin üzerine çöktü. Sonra tamamen yıkıldı. Yuvarlanırken iki ağacı da beraberinde sürüklemişti. Delikanlı sevinçle yerinden fırladı. Abdül onu kolundan tutup yüzü koyun yere yatmasını söyledi. Saklan! Saklan! İşte o zaman avcı işin bittiğini değil, asıl muharebenin şimdi başladığını anladı. Arkadaşları vurulunca filler öfkeyle birbirlerine sokuldular. Hortumlarını havaya kaldırıp kulaklarını diktiler. Dinliyor, havayı kokluyorlardı. Anneler yavrularını büyüklerin koruyucu gövdelerinin arkasına saklıyordu. Hayatında ilk ve son defa olarak genç avcı korkunun ne olduğunu anladı. Müthiş hayvanların ordusu tehditkar bir halde ona doğru yürüyordu. Avcı yeniden tüfeğini kaldırdı. Abdül bağırdı, "Sakın ha! Sakın!" Bu uyarıya rağmen tetik çekildi. Ortada yürüyen hayvanlardan biri daha devrildi. Fakat dev cüsseli fil Tombako şimşek gibi ileri atılarak avcıya doğru koştu. Abdül var gücüyle bağırdı, "Tombako geliyor! Kaç!"
Dört yerli bir anda civciv gibi dağıldı. Delikanlı da koşmak istedi. Ama hayvanın arkadan yaklaştığını, toprağın sarsıldığını hissediyordu. Ne korkunç bir ölüm kovalamacası. Birden gücü kesildi, bir ağacın kütüğüne yığıldı. Tombako yetişmişti. Hortumuyla Avrupalı genci yakaladı, havaya kaldırdı, zafer kazanmış gibi salladı, salladı ve yere fırlattı. Kırılmış bir oyuncak gibi avcı toprağın üstünde ezildi. Sonra cinsini yok etmeye çalışan beyazlara karşı duyduğu kinle koca ayağını kaldırdı ve cesedin üzerine bastı. Dişleriyle toprağı kazdı, bir çukur açtı ve avcıyı içine attı. İşte o, kendisini yenmeye kalkışan cüretkar insanlara hep böyle yapardı. Hortumunu yavaşça kaldırarak etrafı kokladı. Korumasını üstlendiği sürüsünün başında yeniden ağır ağır ilerledi. İkinci avcı Robbins. Robbins, yaşlı ve artık av işinden el çekmiş bir avcıydı. Bu sefer Afrika'ya ticaret için gelmişti. Delikanlının ölümünü kendisine anlatınca yüreğinde eski mesleğinin hevesi tekrar kabardı. Sessizce ertesi sabah tüfeğini omzuna aldı ve yola çıktı. Ormanı biliyor, Tombako'yu da tanıyordu. O gün dev cüsseli fil kendi bölgesinde yalnız dolaşıyordu. İhtiyarladığını hissediyor, bedensel olmaktan çok ruhi bir yorgunluk duyuyordu. Dalgın dalgın geçmişini düşündü. Kendini daha yavruyken annesinin buruşuk vücudunun yanında hoplarken hayal etti. O zaman bile ona tehlikeyi tanımayı, tuzaktan kurtulmanın yollarını öğretmişlerdi. Şefine körü körüne itaat edeceksin, sürüden ayrılmayacaksın. Esas kural buydu. İçinde kabaran coşkunluklara ve gurura rağmen yıllarca bu kanuna uymuştu. Fakat yaş ilerledikçe gücünün ne kadar korkunç olduğunu göstermek arzusu yüreğinde kabardı. Günün birinde karşısına çıkan fırsatı kullandı. Bütün sürü, yollarına çıkan azgın bir aslanın pençesi karşısında korkuyla dağılıp kaçmıştı. Hatta şef bile. Ama Tombako yerinden kıpırdamadı. Meydan okuyan bu genç fili parçalamak için bütün kaslarını gere gere üzerine atılan aslan, yelesi kabarmış halde saldırırken, Tombako yalnız kulaklarını hafifçe oynatmış, parlak küçük gözlerini düşmanına dikmişti. Aslan korkunç bir hamleyle atıldı. Fakat fil hortumunu daha büyük bir hızla hareket ettirip onu belinden yakaladı. Çekti, havaya kaldırdı. Böğründe açılan pençe yaralarının acısıyla düşmanını acımasızca yere fırlattı. Aslanın ölüm iniltisi filin ayakları altında boğulup kaldı. Tombako'nun bu macerası ormanda dilden dile dolaşınca şef bu genç fili uzun uzun süzdü ve onu kendine varis ilan etti. O günden sonra Tombako sadece kendisi için değil, cinsi uğruna da ölümle savaşma görevini omuzlandı. Yüzyılı aşkın bu kavgalı hayatında en büyük düşman olarak insanları, özellikle de beyaz avcıları tanıdı.
Tombako hem bunları düşünüyor, hem de hoşuna giden otları yiyordu. Şanlı ve rahat hayatından dolayı adeta Allah'a şükrediyormuş gibi hortumunu havaya kaldırdı. Fakat birden kıpırtısız kaldı. Kulakları oynamaya başlamıştı. Bir düşman yaklaşıyordu. Bir insan. Yakınlarda bir yere gizlenmiş olmalıydı. Filin küçük yuvarlak gözlerinin arkasındaki beyin hemen çalışmaya başladı. Gelen Robbins'ti. Robbins de yıllar boyunca birçok fil öldürmüştü ama hiçbiri Tombako değildi. Şimdi onu arıyordu. Dev cüsseli fille son kez boy ölçüşmek istiyordu. Gerçekten de böyle vahşi bir ormanda tüfeğindeki 5 kurşunla bu savaşa girişmek tam bir delilikti. Yavaş yavaş ilerledi. Kurnaz fil adamın yerini keşfetmişti bile. Çünkü o taraftan bir kuş aniden ürküp telaşla havalandı. Tombako başını o yöne çevirdi. Avcı bu meydan okuyuşa fena halde öfkelendi. Birden orman sallandı. Tombako hızla hücuma geçti. Robbins tetiği çekti. Mükemmel bir atıştı ama böyle bir saldırıyı durdurmaya yetmezdi. Avcı silahı elinde bir ağaca tırmandı. Dalın üstüne yeni çıkmıştı ki fırtına gibi gelen dev ağacın yanından geçti. Toprağı toz duman etti. Sonra geri döndü, ağacı hortumuyla yakalayıp kökünden söktü. Bir dakika içinde Robbins'in yere düşeceğini anlayınca tekrar tetiğe asıldı. Kurşun gri renkli kalın deriyi delmiş olmalıydı ki Tombako birden sendeledi. Ama avcı filin bu zaafını göremeden yere düşmüştü. Kalkmaya mecali yoktu. Dev hayvanın kendisini çiğnemesini tevekkülle bekledi. Sonuç beklediği gibi olmadı. Birkaç metre ötede fil vücudunu acıtan bu yaradan kurtulmak ister gibi silkindi ve yüksek bir sesle inledi. Puh! Robbins yavaşça yerden kalktı. Bir kez daha nişan aldı ve ateş etti. Tombako acı dolu bir feryatla kaçmaya başladı. Acaba düşüp ölecek miydi? Parçalanmış elbiseleri yaralı vücuduyla Robbins arkasından koştu. Sürünün eski şefi sendeleyerek dalları yara yara ilerliyordu. Kaçıyordu. Bu kovalamaca artık bir kabusa benziyordu. Filin geride bıraktığı kan izlerini Robbins takip ediyor, onu mutlaka yere serilmiş görmek istiyordu. Yaklaşınca son kurşununu da sıktı. Fil yıkılmadı. Yalnız başını çevirip ona hüzünlü sitem dolu bir bakış fırlattı. Sonra yürümeye devam etti. Hayret! Bu nasıl bir yaratıktı? İhtiyar avcı onu düşmüş halde göremeyecek miydi? Tombako yorgun yorgun yürüyordu. Her adımda ayaklarının ağırlaştığını hissediyordu. Birden beline kadar bataklığa gömüldü. İşte o anda Robbins başına gelen felaketi fark etti. Tombako onu kimsenin yaklaşamadığı bataklığa kadar çekmişti. Burası, bu siyah çamurun içinde fillerle birlikte insanların da öldüğü yerdi.
Dehşetle açılmış gözlerinin önünde uçsuz bucaksız bir tarla gibi fil dişleri parlıyordu. Umutsuzluk içinde etrafına baktı. Kimse yoktu. Kurtuluş imkansızdı. Karşı koyulmaz bir güç onu yavaş yavaş çekiyor, ölüme sürüklüyordu. Silahını fırlattı. Tüfek yumuşak çamura saplandı ve yavaş yavaş gözden kayboldu. Birkaç dakika sonra o da böyle yok olacaktı. Son bir kez hayvanla insan bakıştılar. İkisi de aynı teslimiyetle sonu bekliyordu. İkisi için de bu çetin mücadelenin ardından belki de en asaletli ölüm buydu. Filin dişleri gittikçe görünmez olurken ihtiyar avcı mırıldandı. "Allah'a ısmarladık, Tombako." Bu onun son sözü oldu. Ve sıcak bataklık onu da bir kefen gibi sarıp yuttu.